Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda ilk önce bir videoyu bitirdim. Sonra giriş yapmaya karar verdim. Çünkü neden bahsedeceğim tam olarak bilmiyordum. Öncesinde giriş yapsaydım. Çünkü aklımda hiçbir şey yoktu. Böyle yılda birkaç defa yapmaya çalıştığım büyük sadeleşme videolarından bir tanesindesiniz şu anda. Aslında bu kadar çok ürünün çıkacağını ben de tahmin etmedim. Sadece bir dolaptan bile dünyanın eşyası çıktı. Çünkü özellikle alt dolapları ve erişimi zor yerlerde. Bende mi bir sorun var yoksa genel olarak mı böyle bilmiyorum ama bir yandan da orada herhalde beynimde hasır altı ediyorum ki orada ne biriktiğini, neyi kullanmadığımı, neyi kullandığımı bilmiyorum aslında. Bu video bana birazcık da onu gösterdi. Ve hani belki size de fikir olur diye <laughs> özellikle alt dolaplarınıza bakmanızı şiddetle öneriyorum. Böyle baza altlarını, bir şeylerin altında kalmış olan ürünleri, böyle beynimi işgal eden, ya ben aslında bu dolaptan bir şey alırken buranın çok kalabalık olduğunun farkındayım. Ama buraya bir oturup, 10 dakikam alıyor bu arada, bir oturup bakamıyorum diye düşünüyorum. Çünkü biliyorum ki kendimi yine bilinçaltımda 10 dakika diye başladım bu serüven en az 1 saat olacak. Bir anda artık böyle hani gelir ya orası, çok rahatsız eder sizi. Oraya <laughs> geldiğim an dedim ki artık bunu bir video haline getirmek zorundayım. Ve özellikle çok fazla mutfak eşyası ve evin kalan yerlerinde de bir sürü ürün çıktı. Bence zorlasaydım çok daha ürün de çıkabilirdi ama bunu en azından çok da uzun olmasın diye ilk video olarak da paylaşabilirim. O yüzden şimdi size daha fazla lafı uzatmadan hemen videoyu alıyorum.
Uzun zamandır burayı biraz düzenlemek istiyorum. Çünkü burada kullanmadığımız çok fazla şey olduğuna inanıyorum. O yüzden bunların hepsini bir dışarı alacağım.
Orada anlatamayacağım için şimdi buraya getirdim hepsini. Zaten dolabın içinde kalanlar da şu anda halihazırda kullandıklarım olduğu için onları elemeyeceğim. Bunları Türkiye'den getirdim. Şu an kullanmamaktan toz olmuşlar bayağı çünkü hiç kullanamadım diyebilirim. Bir kere kullandım sadece. Bunların asıl amacı da böyle bir silikon ve inanılmaz bu arada toz tutuyorlar. Bunları ne kadar yıkarsanız yıkayın böyle bir gün kullanmayın hali bu. Bir tencerenin üstüne koymak ve hani kapaktan yer sağlamak buzdolabında. Vakumladığını iddia ediyor. Bir yere kadar vakumluyor da. Şöyle gösterebilirim. Bir yere kadar vakumluyor da, hatta kaldırıyor bile. Ama bir süre sonra nedense o vakum çözülüyor. Hem yiyeceğiniz hava alıyor hem de buzdolabınız o yiyecek kokuyor. O yüzden bunlarla vedalaşıyoruz gerçekten. Hiç kullanışlı ürünler değil. Asla tavsiye etmem. Çok yer kaplıyorlar, çok ağırlar ve hiçbir şey yaramıyorlar. Sonra böyle minik, çok kullanımlı, ince fırın kağıtlarından almıştım. Ama bunlar da hiçbir işe yaramıyorlar. Bunlarla da vedalaşıyoruz. Şöyle 5 ürün etti. Şimdiden pandemi zamanında almıştım.
Maske saklama çantası. Hiç kullanmadım. Ve burada da benim fırınıma uymayan, benim yanlışlıkla aldığım iki tane fırın tepsisi var. O yüzden bu ikisiyle de vedalaşıyoruz. Bunları da hiç kullanamadım. Ve bunu da gerçekten bir heves aldım. Böyle taş, hani sushi geceleri yaparız, böyle sushi yerken kullanırız falan diye ummuştum. Ama gördüğünüz gibi kutusundan bir kere çıkarttık ve çok ağır. Elde yıkamak gerekiyor. <laughs> Yani güzel görünüyor olabilir ama çok büyük. Yani haddinden fazla büyük. 1, 2, neredeyse 3, 2'ye 3 böyle avuç kadar, açık avuç kadar büyüklüğünde. O yüzden bu kadar büyük hiçbir şey yenmiyor. Ve bunları temizlemek de çok zor. Çok büyük olduğu için hem elde yıkamak gerekiyor hem de taşı ne kadar temizlerseniz temizleyin iyi temizleyemiyormuşsunuz gibi geliyor. O yüzden bununla da vedalaşıyoruz. Şimdi bu ikisi 3, 2, 6, toplamda 11 ürünle şu an için vedalaşıyoruz. Evet, şöyle yemek kaşıklarının olduğu küçük alandayım şimdi. Burada sadece kullanmadığım tek ürün bu. Yani tek renkli ürünümü de elden çıkartıyormuşum gibi görünüyor ama bunun ucu inanılmaz derecede esnek ve ne karıştırmaya yarıyor ne de böyle bir şeyi sıyırmaya ne de hiçbir şeye yaramıyor aslında. Böyle sürekli büküldüğü için de böyle bilek hareketiyle beni birazcık rahatsız ediyor. O yüzden bununla vedalaşıyoruz. Aynı şekilde bunu da daha yeni aldım. Aslında çok da büyük umutlarım vardı bununla ilgili ama çok güzel öncelikle. Yani gerçekten büyük buz kalıpları için ideal ama çok zor bundan bir şey çıkartmak. Yani onu da geçtim. Hiçbir bardağımıza maalesef ki bu boy bir buz sığmıyor. Her şeyde denedim. O yüzden böyle çok kullanımlı olmayan şeyleri tutmayı çok sevmiyorum. Hani bir şey olur, bir krep yaparım, mercimek krebi yaparım, bununla buzluğa koyarım, buzluktan çıkartırım, sonra bu kalıpları kullanırım falan. Hani tek bir amaç için kullanılan ürünleri genelde sevmiyorum. Ve dediğim gibi çıkartmak çok zor. Onun için bununla da vedalaşıyoruz. Aklımda bir ürün daha var. O da bu. Bunu da burası çok karanlık diye ve böyle otomatik çalışıyor diye almıştık. Ama o kadar sık pilini değiştirmemiz gerekiyor ki hiç kullanışlı ve pratik bir ürün değil artık. Yani 2 gün bile değil, belki de günde bir kere gerçekten pil değiştirmek ve onu şarj etmek gerekiyor. Onun için bunu artık bir süre sonra kullanmaya bıraktım ve burada böyle durmaya başladı. Onun için bununla da artık vedalaşıyoruz. Şarjlı bir ürün çok daha iyi olabilir ve uzun süreli şarjlı bir ürün almamız lazım buraya.
Ve buradan elemek istediğim bir ürün daha da bu Amazon'un Brita'sı. Bunu Amazon'dan almıştık ve yani Brita'ya muadil olabilir diye almıştık. Amazon'un filtreleri de uygun fiyatlı olduğu için ama incecik bir ürün, sürekli ve sürekli olarak bunu doldurmak gerekiyor. Belki bir yemek yaparken ya da çorba yaparken bile 2 kere doldurmak gerekiyor. O yüzden
Bununla ve filtreleriyle vedalaşıyoruz. Bütün filtrelerini de almışız. Bir sürede aslında buna bayağı da bir şans verdim. İçinde 7 tane var. Bir 5 ay kadar da kullanmışım ama artık cidden kullanılacak gibi değil. O yüzden bunu bu şekilde koyacağız ve eminim biri hemen alacaktır. Mutfakta bir şeyler eksildikçe aslında fazla olan şeyler ortaya çıkıyor bence. Şimdi birkaç gün sonrasındayız ve şöyle bir kutu gördüm dolabın içinde. Ve şu şekilde duruyordu. Bunun içinde ne olduğunu kesinlikle hatırlamıyorum. Maskeleri koymuşum. Ama şöyle bir durum var ki şu maskeler hala kullanılır. Allah korusun bir sorun olursa tabii ki kalsın. Ama şu maskelerin hiçbir koruyucu özelliğinin olmadığını herhalde hepimiz artık biliyoruz. O yüzden bunu tutmanın hiçbir faydası yok. Bir de lila almışım. <laughs> Hoşuma gitmiş demek ki o zaman. Ve şunu da aynı şekilde, zaten bu bayağı ağzı da açık ve hiçbir işe de yaramıyor. Yani şu kadar bir yer kaplıyorlar evde. Böyle iki avucunuzla birlikte genişçe açtığınızda bile tutamayacağınız kadar büyüklükte yer kaplıyorlar. Ve buraya da bir sürü peçete koymuşum. Peçeteleri de unutup tekrar almıştık. Yani neden kutunun içine peçete koymuşum acaba? Bunları da artık çantalarımıza koyalım bence. Ve burayı da düzenleyelim. Burada N95 maskeleri var. Burada da devamı var. Yine böyle tekli maskelerden ve şöyle bir kutuya daha koymuşum. O yüzden bunların hepsini bir kutuya koyup kutulardan bir tanesini boşa çıkaracağım şimdi. Ve toplamda bu kadar daha ürünü evden çıkarmış oluyoruz. Bir de tabii ki bu ilaç kutumuza da bakayım istedim. Sadece bir tane ürünümüzde bir tarih geçmesi olmuş. Onun dışında hiçbir ürünümüz ve hiçbir ilacımız şu an itibariyle tarihini geçirmemiş durumda. Ki bu da güzel bir şey çünkü sık sık ilaçlarda tarih kontrolü yapıyoruz. Videolarımı takip edenler bilirler. Oldukça geniş bir kahve kupası koleksiyonum var. Ve bunun aşağısında da ve bir bu kadar daha da olmasa da yine de birkaç tane de espresso bardağım var. Aslında çok azaltmayı düşünmüyordum ama burada birkaç tane gözüme çarpan ve hiç kullanmadığımız kupalar oldu. O yüzden onları şimdi eleyeceğim. Evet, buraya getirdim şimdi hepsini. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi hepsini getirdim. Şunları öncelikle göstereyim. Yani kıyamadım şu an itibariyle. Bu yüzden bunlara bir şans daha veriyorum. Bunu da bir Flormar'dan almıştık. Aslında bu da güzel ama yani yine çok da sevdiğim ve çok da özelliği olan bir kupa değil. O yüzden aslında bununla vedalaşıyoruz. Bunlar da yani cam çok güzel görünüyor. Keşke porselen olsalardı. Gerçekten o zaman her şey çok farklı olabilirdi ama <laughs> cam oldukları için bunları hiç sevmiyorum. Cam ve kaplama, o yüzden de aslında bulaşık makinesine de giremiyorlar kaplama arası olacak diye. Ya bunları da Mert çok seviyor ama Bilmiyorum şu anda ne yapmamız gerektiğini. Yani bu da hayatın bir parçasıdır diyerek bu anı da eklemek istedim. Çünkü biraz önceki bardakları ben kıyamadım. Bunlara da aynı şekilde Mert kıyamadı. O yüzden sadece bununla <laughs> vedalaşarak en azından sadeleşmede %20 başarıyla kupalarda günümüze devam ediyoruz. Dün de bu çekmeceyi temizledik ve şöyle bir düzenledik. Ve birkaç tane bir şey çıktı. Aslında bunu tam da kestane mevsimi için almıştım ve çok da büyük umutlarım vardı ama ya belki plastik olmasından dolayı, belki bu döküm olsa daha çok işe yarardı ama plastik olduğu için her an kırılacakmış gibi ve çok da büyük bir faydası yok. Ve gördüğünüz gibi çok fazla ve gereksiz yer kaplıyor. O yüzden <laughs> bununla burada vedalaşıyoruz. Bu tamamen çöp. Ve dün yine kestaneyi çizerken bundan sonra bu bıçak da yerinden oynadı biraz. O yüzden bu da bir tehlike yaratacak diye bununla da vedalaşıyoruz şu an. Ve bugünlük son olarak mutfaktan bu patates ve soğan için aldığım küçük plastiklerle vedalaşıyoruz. Çünkü bunlar hem ev yerden ısıtma olduğu için hem de böyle bir yere koyup unuttuğumuzu <laughs> fark ettik. Onun için bunları daha açıkta ve küçük sepetlerde tutmak bizim için daha faydalı oluyor. Zaten artık soğanları burada tutmuyoruz. Buzluğa koyuyoruz. Patatesleri de alıp kullanıyoruz ve onları da aslında açığa alıyoruz artık. Daha çok şurada duruyorlar. Onun için bunlar da gidebilir. Çünkü dediğim gibi yerden ısıtmalı evler için aslında çok da uygun aparatlar değiller. Şöyle üst üste konulabiliyor ve aynı bu şekilde birazdan sokağa koyacağım ve eminim birisi bugün hemen alacaktır. Çok hemen bir gözde vestiyere baktım. Bunu daha önce marketten almıştık. İçine böyle battaniyeleri falan koyarım ve yerde durur, yanında durur koltuğun diye düşünmüştüm ama hiç kullanmadık o nedenle. Ve bu böyle çok dengeli de durmayan bir şey. Galiba daha çok da büyük saksıların etrafında çerçeve olsun diye de kullanılıyormuş. O yüzden bunu <laughs> kullanmayı biz beceremedik. Bu böyle toz olup durdu. O yüzden bu da gidiyor. Ve şöyle bir şey de AliExpress'ten almıştım yıllar yıllar önce. Emniyet kemerine takılıp yastık olan, hiç rahat bir şey değil. <laughs> O yüzden bununla da vedalaştık. Sadeleşme sürecinde kettle'ımızı bize bırakmaya karar verdim. <laughs> An itibariyle. Şu an için çaycımız var ve çok fazla ihtiyaç olur mu bilmiyorum. Şu an için almayacağım. Ama bakalım, 4 gündür falan çalışmasını bekliyorum ve çalışmıyor. O yüzden üzülerek vedalaşıyoruz. Teşekkür ederiz bize yaptığın her şey için, bütün kahveler için çok teşekkür ederiz. Ama yolun sonuna geldik. Bunu buradan alıyorum ve burası da bir tık daha Düzenli olmaya <laughs> başladı. Bunu da buraya aldım ve şu anda gözüme daha güzel görünüyor burası. Evet, dün akşam buraya bir baktım. Gerçekten tahmin ettiğimden çok daha fazla eşya çıktı. Ev küçük de olsa, büyük de olsa gerçekten kullanmadığımız eşyaları çok çabuk bir şekilde yığıldığını fark ettim <laughs> buraya bakınca. Ve sürekli sürekli toparlamak gerektiğini bir kere daha anladım. Öncelikle şu iki bornozla artık vedalaşıyoruz. Çünkü bunlar bizim yıllar önce aldığımız ilk bornozumuz ve şurada görüldüğü üzere artık kurulamaya hali kalmadı. O yüzden bunlarla artık uygun bir şekilde vedalaşmamız lazım. Çünkü bunu bir şekilde ya geri dönüştüreceğim ya keseceğim kenarlarını ve böyle bez olarak kullanacağım ya da nereye atılacağını bulmam lazım. Çünkü bununla gerçekten devam edemiyoruz. Bu benim, aşağıdaki de Mert'in bornozuydu. Şöyle her tarafında erimeler mevcut ve gerçekten artık eskisi gibi değil. Şöyle bir şey daha almışım. Bunu da zamanında Madame Coco'dan almıştım, hatırlıyorum. Böyle kapüşonlu bir şey. Mantık olarak da güzel ama yıllardır kullanmadığım için belki de artık bayağı sertleşti ve istediğim gibi değil. O yüzden <laughs> bununla da vedalaşıyoruz. Sonra bir havlu daha. Bunu da Check 24'ten tatil aldığımızda hediye olarak göndermişlerdi. Hiç kullanmadık. Böylece kaldırdık. O yüzden bunu birisi kullanabilir. Bu verecekler tarafında ve bunlar da belki birisi kullanabilir diyeceğim ama biz de kullanamamamızın nedeni başka. <laughs> Bunlar benim çeyizim bu arada. Çeyiz olarak sadece bu havlu takımım var. Bunlar bornoz seti. Bunlar da havlu takımı. Dura dura hiç kullanmadığım halde kirlenmiş ve asla fark etmedim. Bunların hiçbirisi hiç kullanılmadı. Zaten kullanılmamış oldukları da <laughs> yani yapısından, duruşundan bile belli. Sadece bunu yıkayacağım. Çünkü bunlar verilebilir gibi duruyor. O yüzden bunu iyice yıkayıp böyle çıktığından emin olduktan sonra bir arkadaşımıza ya da ihtiyacı olan birine verebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel bunlar ama biz daha çok bornoz insanıyız. <laughs> O yüzden böyle havluları tutmanın hiçbir mantığı yok. Bunlar da bornozlar ve bornozlar gerçekten ben bunları sanırım 20 yıl önce almıştık <laughs> diye hatırlıyorum. İlk ve son çeyizim. Ve gerçekten de o zaman insanları daha kısaydı galiba. Tek açıklaması bu olabilir çünkü o kadar kısa ki anlatamam. Yani biri olsa diğeri uymuyor. Yani biz de inanılmaz uzun boylu insanlar değiliz. <laughs> O yüzden bence bir 20 yıl öncenin böyle bir tuhaf bir durumu var <laughs> diyebilirim belki de, bilmiyorum. Ve bunların yapıları çok ağır, inanılmaz derecede sert ve çamaşır makinesinde yıkamak çok çok zor. O yüzden bunlarla vedalaşıyoruz. Bunları sanırım giysi kutusuna bırakacağım direkt. Şöyle bir tane ürünüm vardı. Bunu Ikea'dan almıştım. Bu herkesin evinde olan bir ürün olabilir. Bunu ben galiba kesmişim bir şekilde. Bu bir suplaydı sanırım ama yani anlamsız bir şey. Buraya da galiba mum dökülmüş. Yani bu mum çıkar ama hani ben bu ürünü çok sevmiyorum. O yüzden bunu direkt geri dönüşüme atacağım. Ve burada da hiç kullanmadığım Mutfak bezleri var. Yani mutfak bezi genel olarak çok kullanmıyorum. Böyle temizlenecek bir şey varsa kağıt havluyla ve ondan sonra da aslında direkt kurulama bezlerini kullanıyorum. Bunu galiba kullanmışım. Evet, bu bayağı kullanılmış. Ve bunu da hiç kullanmadım. O yüzden bunları mutfak bezi kullanan bir arkadaşıma verebilirim diye düşünüyorum. Ve gerçekten çok fazla şey oldu. Gerçekten inanamıyorum.
Şimdi de sıra geldi ayakkabılarıma. Buradan sadece bu ayakkabımı vermek istiyorum. Çünkü bu şurası inanılmaz derecede sert ve şu anda bile elime çok sert geliyor. Ve gerçekten ne yaptıysam <laughs> olmadı. İnanılmaz derecede vuruyor. Şu yanları da aynı şekilde vuruyor. Henüz daha temizken, zaten birkaç defa kullanmışken ve renkleri çok güzelken bunu da şöyle bir silip hemen dışarı bırakacağım. Eminim birisi bugün direkt alacaktır.
Videoyu burada kapatmadan önce şöyle bir evi dönüp hani bir şeyler daha var mı diye bir bakmak istedim ve sadece baktığımda bu kadar ürün buldum. Öncelikle bu Ikea'nın çok meşhur olan çöp kutusu. Yani neden böyle açık bir çöp kutusu ya da kova almışım gerçekten bilmiyorum. Sadece hani böyle kağıtlarımı atarım diye düşünmüştüm ama kapaksız hiçbir şey <laughs> istemiyorum artık evde. Yani toza artık gerçekten tahammülüm kalmadı. Bunu da bir süre hani şans verip mutfak bezlerini içinde biriktirip onları ayrı yıkamak için kullandım. Ama sonra bundan da verim alamadığımı fark ettim. O yüzden bununla vedalaşıyoruz. İçini iyice yıkayıp bunu da kapının önüne koyacağım. Sonra böyle sporcu sütyenlerinden ya da işte spor üstlerinin içinden çıkan bu pedler. Ben pedlerle hiç rahat edemediğim için bunları direkt çıkartıyorum ama bunları gelin görün ki atamıyorum. Böyle hani atmamam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Sonradan fark ettim ki bunları ben kullanmıyorum. Bir tane tutsam yeterli bir gün ihtiyacım olursa diye. O yüzden bunlar da gidiyorlar. Hiç sevmediğim bir bere. Yani yıllardır benimle hiç kafamda doğru düzgün durmuyor. Çünkü burası çok ağır. Çok da severek almıştım ama yani böyle kafamdan sürekli kaydığı için zaten üşüyorsam eğer o anda beni bir de üstüne rahatsız etmesinden hiç hoşlanmıyorum. O yüzden bununla da vedalaştık. Sonra buharda pişirme aparatı. Bunu da Ikea'dan değil, böyle başka bir satıcıdan almıştım, Trendyol'dan ve yıkana yıkana aslında böyle hem parlaklığa gitti hem de sanki böyle metalin başka bir boyutuna geçti gibi. Ikea'dan yenisini aldım ve bunları aslında yan yana koyduğum zaman anlıyorum ki bunda aslında yemek pişirmek ya da sebzeleri pişirmek çok da sağlıklı olmayabilir. <laughs> O yüzden bununla da vedalaşıyoruz. Sonra hiç kullanmadığım bir saç ürünü. Yani herhalde yıllar önce almıştım saçım bayağı uzunken. O zaman bile çok verimli kullanamamıştım. Çünkü o zaman düzleştiricim bozulmuştu ve hani bu çok uygun fiyatlıydı. Ben de influencerlardan görmüştüm. O zaman almıştım. Ama yıllardır duran bir ürün köşede. Eminim başkası kullanacaktır. O yüzden bununla ayrılıyoruz ve yani hiç de hoşuma gitmiyordu zaten kullanırken. Yıllardır da kullanmadığımı fark ettiğim için evde yer kaplamasını aslında istemiyorum.
Bu da şöyle değişik bir ürün. Ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden bunu da atıyorum. Böyle yıllar önce aldığım dizlik aslında bunun adı. Böyle hani dizinizi koyarken, hareket yaparken sporda falan kullanmak için ama gördüğünüz gibi çok uzun zamandır kullanmamışım ve bunu aslında kullanırken de yani dizimi olduğundan daha fazla acıttığını fark ettim. <laughs> O yüzden bunları da atıyorum. Sıra gelsin kıyafet kısmına. Şu kadife bir eşofmanım var. Giyerken beni çok rahatsız eden ve hiç hoşlanmadığım. Yani bir de bundan 2 tane almışım. O yüzden bunlarla vedalaşıyoruz. Giysi kutusuna gidecek bunlar. Bunlar da Tommy'nin çorapları. Yani şu arka kısmı hemen çıkıveriyor benim ayağımdan ve aslında hiç kullanışlı değil. Bunları da hiç kullanmadığım için, özellikle şuradan zaten görebilirsiniz. Hiç açmadığım için bir arkadaşıma vereceğim. Onun kullanacağını düşündüğüm için bunlar giysi kutusuna değil bir arkadaşıma gidiyor. Ve şöyle bir tane pijama üstü. Bunu zaten altı çok önceden çok kötü olmuştu ve atmıştım. Böyle üstü de aynı performansı gösterip böyle gıcır gıcır bir moda üründü. O yüzden ucuz pijama almamak gerektiğini bir kere daha hatırlatmasıdır bu. O yüzden bununla da aynı şekilde vedalaşıyoruz. Ve bu videonun da sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ve size birazcık da olsa ilham vermiştir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve aşağıdaki bildirim ziline tıklarsanız da gelecek videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Eğer böyle sadeleşme videolarını seviyorsanız da aşağıya bir oynatma listesi bırakacağım. Bugüne kadar çektiğim bütün sadeleşme videolarını da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.